Allah seni inandırsın Rüstem Ağa. Hep yatırım yaptım. Hep yatırım yaptım. Cebimde 1 lira sıcak para yok. Cengiz senin sıkıştığını söyleyince hemen bankacı çocuğu aradım. Biraz kredi kullanabilir miyim diye. Allah'tan 2 milyon kredim varmış.
Sağ olasın Sami ağa. Eksik olma. Allah razı olsun. Şu mahsulümü bir kaldırayım. İlk işim senin bankayla olan hesabı kapatmaktır.
Ondan hiç şüphem yok. Senin nasıl bir adam olduğunu bütün Çukurova biliyor. Ama yine de ölümlü dünya. Bir senet imzalayalım. Ne senin aklında bir şey kalsın ne de benim.
Rakam yazmamışsın Cengiz kardeşim.
Zaten formalitedir Rüstem ağa. At imzayı gitsin. Biz seni mahkemeye verecek adamlar mıyız? Tamı tamına 2 milyon Rüstem ağa.
Sağ olasın Cengiz kardeşim. Sami ağa eksik olma. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Eyvallah, güle güle.
Sağ olasın Cengiz kardeşim.
Ağalık, beylik bu imzayla son buldu Rüstem ağa.